İnanmıyorum Tolga. Meri ve Selçuk. Ben şok.
Vallahi ben de inanamıyorum İrem. Sen ve Selçuk Bey. Ben de şok. Hatta şok şok şok. Bu ne ya? Film gibi ya.
Üf! Dalga geçme. Ben nereden bileyim sizin tanıştığınızı?
E sen bilmeyebilirsin ama Selçuk Bey biliyordu.
Biliyordu tabii. O yüzden gizledi bu kadar. Ama sen merak etme. Ben ona yapacağımı biliyorum.
İyi de senden önce olan bir şey İrem. Yani çok seni ilgilendiren bir durum yok bence. Ya burada sıkıntı ya bu kadar yıl sonra tekrar böyle bir tesadüfün yaşanmış olması.
Aynı fikirdeyim. Benden çok önce olan bir şey. Gerçekten hiç ilgilenmiyorum bu durumla. Ayrıca Meri Hanım'ı da çok sevdim. Bu bir gerçek. Bir de Selçuk beni hiç şaşırtmadı. Çok zevkli adammış.
Aa, Merve Hanım süperdir. Sizin kaç yaş var Selçuk Bey'le aranızda?
Bunun hiçbir önemi yok. Ne sen söylemiş ol ne de ben bunu duymuş olayım.
Aman aman tamam sinirlenme. Merak ettim.
Etme.
Günaydın uşaklar. Tolga uşağım gel buraya gel gel gel.
Günaydın.
Çok önemli bir karar aldım uşağım gel.
Günaydın İsmail Bey.
Buyurun İsmail Bey, ne oldu?
Uşaklar çok önemli bir karar aldım. Hayatımın en önemli kararıdır da.
Vay vay vay.
Hadi söyleyin artık, heyecanlandık.
Evet.
Ee, geldi çattı zamanı. Ben benim hatuna evlenme teklif etmek kararı aldım.
Aa, evlenme teklifi çok güzel.
Ya İsmail Bey, ya evlenme teklifi için biraz erken değil mi? Hani böyle önce bir duygularınızı açsaydınız, bir girizgah yapsaydınız. Ya daha çok erken ya.
Aslında sen de doğru değilsin uşağım ama adım çıkmış dokuza, inmez sekize. Ben şimdi ne dersem diyeyim bana kimse inanmaz. E ben de o zaman dedim ki direkt evlenme teklifi edeyim. Diyeyim ona ki ben seninle eğlenmek değil evlenmek istiyorum.
Ama öyle sıradan bir teklif olmaz.
Evet.
Evet, doğru. Düşündüm. En ince detayına kadar düşündüm.
Nasıl bir teklif olacak peki?
Muhteşem.
Ay, bize de anlatacaksınız değil mi?
E anlatacağım tabii canım. Şimdi uşaklar, bizim rahmetli dedelerim, babam bundan tam yetmiş yıl önce ilk inşaatı yapmışlar. Bu yüzden bu sene şirketimizin yetmişinci kuruluş yıl dönümü.
Aa, bilmiyordum.
Yok ya. İsmail Bey bu şirket o kadar eski değil.
Yok uşağım, rahmetli babam yetmiş yıl önce çıraklığa başlamış. E, o yüzden de şirketimizin yetmişinci yıl kuruluş kutlaması yemeği yaparsak başımız ağrımaz.
Vallahi çok değişik bir yaklaşım.
E, işte aynen öyle. Çok değişik bir teklif edeceğim uşağım. O kalabalıkta milletin içinde çıkacağım, benimle evlenir misin diye teklif edeceğim. Nasıl?
Fena değil ama ya daha iyi olabilir İsmail Bey.
Mesela
E madem yetmişinci yıl, yetmişler partisi yapalım.
Evet.
nasıl olacak?
Kostüm partisi İsmail Bey. yetmişlerin kostümlerini giyeriz, yetmişlerin müzikleri falan muhteşem renkli bir şey olur.
Vallahi müthiş.
Olur mu gerçekten?
Olmaz mı İsmail Bey? Süper olur. Ya iyi aklına geldi İrem ha.
Muhteşem olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.